Tatlım merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz?
Denize geldik yağmurla beraber.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok güzel gözüküyor. Çok ufak pıtı pıtı atarken birden yağmaya başladı.
Evet.
Bu arada hava durumunda yağmur falan gözükmüyor.
Evet, gözükmüyor.
Şimdi baktım tekrar. Biz mi görmedik, bakmadık acaba diye.
Mükemmel bir sahile geldik yine. Şurada çok ufak bir balıkçı barınağı var diyeyim.
Evet, Manavgat taraflarındayız. Bu sahilin adını bilmiyorum.
Evet. Ben de bilmiyorum. Şöyle harika, efsane, güzel bir yer. Şurada da bir Alman karavancılar var.
Komşumuz var orada. Yavaşladı, ince ince yağmaya başladı.
Evet.
Bu arada denizin suyu acayip sıcak. Dün geldiğimizde bakmıştık, yani yağmurdan değil, yağmur öncesi de acayip sıcak denizin suyu. Kanyondan sonra bayağı hamam suyu gibi geldi <laughs> deniz suyu.
<laughs>
Hoş geldin. Çağırsın. Suya girme. Hayır.
Uf, yalnız nemi kaldı.
Evet, sıcak çöktü şimdi yağmurdan sonra. Max bu tarafa gel.
Tenteyi kurayım mı be? Ön taraf çok sıcak.
Güneş var bayağı ama rüzgar da var.
Yani bizim tentemize bir şey yapmaz rüzgar.
İyi. Evet, sabitlersek sorun olmaz. Kuralım. Rahat rahat otururuz. Efendim.
Islak mendil vereyim mi?
Olur. Yağmurdan sonra çok basıldı hava ya.
Evet.
Var her yerde.
Oy. Ne kadar sıcak bir hava. Değil mi Max? Ağza bak. Ağza bak.
Merhaba. Denize mi gidelim? Gidelim mi denize? Sanki bir yaramazlık yaptığında onun için sırnaşıyorsun gibi geliyor ama çok da emin olamıyorum Max.
Ne yapalım? Hazırlanayım mı?
Hazırlan. Gidelim biraz kendimize gelelim.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
Six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
Gel.
So I'm taking six shots, all straight to the face.
Gel.
I'm taking six shots, are you coming with me?
Gel buraya.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Ay.
Ha.
Hadi yürü.
Sana diyeceklerdi ki Ekim'in sonunda
Peki Kasım de, yarın Kasım.
Kasım'da denize gireceksin ama sen Aralık'ta da girdin.
Evet, Aralık'ın ilk haftasıydı galiba 2021'de geldiğimiz.
Evet.
Ay be. Sen 2 gün önce neredeyse mont giy.
<laughs> Şimdi de denize gir.
Ama çok güzeldi.
Yağmuru yakalayabilseydik bir anda yağıp geçti.
Evet. Sabahki yağmurun devamı olsa.
Yağmurda çok zevkli olurdu.
Girdin mi yağmurda daha önce?
Girdin mi sen?
Sen girdin mi?
Ben girdim.
Ben girmedim.
Acayip güzel oluyor. Bir de şey böyle büyük büyük taneli yağıyordu.
Ha.
Bot kano daha şey geliyor bana.
Ayaktasın bir kere sürekli, hani dalgada zaten mümkün değil. Onu düz durgun suda kullanacaksın. Bir de şey mesela hani bazıları evet çok üstünde güzel duruyor, profesyonel şey çekiyorlar falan. Hani o bizim
Max yorgunluktan keyif yapma moduna girdi.
diyeceğim.
Evet, biz de şimdi kahve yapma moduna gireceğiz.
Az sonra.
Az sonra.
<laughs> Şurayı bir dağıtmıştım da bir şort ararken.
Gülden dolabını yerleştiriyor. Şuncacık dolap tamamen Gülden'e ait.
Evet. Yazlıklarım tabii sadece.
Evet.
Aslında yazlık ve mevsimlik diyebiliriz.
Evet.
Ama her şeyim burada olduğu için hırkalar, şortlar, eşofmanlar, pantolonlar. O yüzden biraz tepmiş olabilirim. <laughs> Saçlarım çok güzel ama nasıl kabardı, nasıl kabardı.
Evet. Ama
<laughs> Ayna olarak kullandım birazcık size ama pardon. Bu arada bizim bir aynamız yok. Ayna almamız lazım artık.
evet ya. 2 yıldır.
<laughs> Bak kendimi görünce hemen ayna olarak kullandım o yüzden.
Hemen yan taraftaki komşularımızın karavanlarının üst köşesini bir yere vurmuşlar ve fiber kırılmış.
Şey de yapabilirim tatlım.
Evet.
Neredesin?
Buradayım.
Ama gidiyorlar zaten.
Ne? Neredesin?
Buradayım.
Kolay gelsin. <laughs>
Sağ ol canım.
Evet, komşumuzun tavanı delinmiş.
Ver göstereyim hemen gitmeden.
Ay.
Ufak bir tadilat yaptık. Ağaçlardan dolayı panelin orası birazcık hasar görmüş. Alta bir yalıtım yaptım. Duct tape yaptım. Ondan sonra oh, işte böyle bir yer.
Ve yağmur başladı.
Ve yağmur başladı. Şu kara bulutlar yağmur getiriyorlar. Evet. Yağmur. Bu arada hazır yukarı çıkmışken şurada, evet etrafı da göstereceğim.
<laughs> Etrafı da göstereyim.
Şurada iki tane bina var. Neydi onlar? Ne binasıydı şunlar?
Karides çiftliği.
Karides. Şuradaki iki bina karides çiftliğiymiş. Karides yapmış, yani karides çiftliği olarak orasını yapmışlar. Ama sonralarından işte izinlerdi, oydu buydu, ortalık bir karıştığı için buraları faaliyete geçirmemişler.
Evet. Faaliyete geçemez.
Muhtemelen hani ben yapayım da izin vermezlerse bakarız'a dönmüşler.
Evet.
O zaman ben sizi Gülden'e emanet ediyorum. Bu arada çamur yağmış herhalde. Ha, baksana şuranın haline.
Evet. Nokta. Şey bir de az yağdı ama
Evet.
çamur yapmış ve ufak ufak atıyor. Şu bulut yağacak galiba yine. Komşumuz teşekkür etti. Dedi ki tam zamanında. Şeye bindi ya, karavana bindikten sonra yağmur geliyor, pıtırtısını duydu herhalde.
Ha.
Çünkü oradan içeriye su alıyorlarmış.
Evet.
Bez falan koymuşlar.
Ama yok, ne koyarsa koysun ona bir şey yapmadan hiçbir şey olmaz o.
Bayağı açılmış.
Gerçi ben onu daha uzun soluklu yapardım ama hani tamirata gidecekse gerek yok.
Ya ama yakın. Evet. Hani boşu boşuna uğraşmak ve o alanı kesmesi gerekecek muhtemelen tekrar. O yüzden istemedi.
Evet.
Duct tape yeterli dedi. Normalde bugün gideceklermiş Manavgat tarafına tamir ettirmeye ama bir siyah kedi vardı dün akşam buraya yanımıza gelen. O kedi onlarınmış meğer ve kedi gündüz meydanda olmadığı için bırakıp gidemiyorlar.
Evet.
<laughs> O yüzden evet.
Kediyi bekleyecekler.
Evet, o zaman ben gideyim de kahve suyunu bir daha koyayım. <laughs> Soğumuştur bunlarla uğraşırken.
O dedi, abla dedi, kahveye gelin dedi.
Ya.
Evet, duymadın sen.
Yo, duymadım. Ne zaman dedi?
Kahveye çağırdı. Coffee time dedi.
Aa, duymadım.
Kahveye çağırdı. Birazdan ses eder.
Tamam, o zaman tamam.
O zaman.
İngilizce biliyor musun dedi. Bana.
Evet.
Bana dedi.
Bana dedi.
<laughs> Bana dedi biliyor musun dedi.
Evet.
Ben de az dedim. <laughs>
Ne dedi?
Neyse kapattım hemen kadın gelince.
Evet.
<laughs> Heyecan yaptım, utandım.
Utandın.
<laughs> Çekemedim, kapattım. Ne dedi?
Ne dedi?
Kırmızı şarap içer misiniz dedi.
Okey dedi ama giderken.
Ha, yok, no dedim sonra. Teşekkürler dedim.
Thank you so much demedin.
Evet.
Demediğin için o hayır, o onu evet olarak algıladı.
Hayır. Yo dedim sonra. <laughs> Kırmızı şaraba döndü olay. Yo dedim.
Ya bizi özellikle beni, şimdi biz ikimiz de motorcuyuz.
Evet.
Ondan sonra ben bununla hep yıllar boyu karşılaştım bu söylemle. Saç uzun, motorcusun ve alkol içiyorsun. Yani genelde böyle oluyor.
Genelde böyle oluyor.
Ama ben alkol kullanmıyorum. Kullanana saygım sonsuz. Benim kafam ezelden güzel olduğu için her türlü ortama girmişliğim var. En çok da ben eğlenirim ama alkol içmem.
Evet. Öyle bir gereklilik duymuyor.
Evet. Şimdi
Gereksiz olduğunu düşünüyor Tolga. Bu arada ben de içmiyorum.
yani evet.
Ama şey yani hani hep böyle Tolga'nın ya işte benim de öyle gerçi. Hani hep bu görsel tipi itibariyle alkol kullandığımızı düşünüyor ve çok yakın arkadaşlarımız bunu defalarca yapıyorlar. <laughs>
Ben şuna maruz kaldım. Olur mu oğlum, beraber içmedik mi diye çok maruz kaldım ben.
Evet. İnatla böyle söylüyorlar. Ya.
<laughs> Ben sana ne dedim?
<laughs> Aa, söyleyelim ya. Dur. Ah. Evet, yanlış anlaşılma oldu aramızda. Şöyle çekeyim mi? <laughs> Thank you.
Çok özür dileriz ama biz alkol kullanmıyoruz.
Yanlış. Çevirebildim mi? Almanca'ya çeviriyor bu arada.
Çevirecek. Ya.
Ah, no.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Yes. Bu niye konuşmuyor?
Konuşur.
Yes.
Entschuldigung, aber ich habe gerade gefragt.
Ben teşekkür edince böyle.
Ich weiß, dass ihr eigentlich kein Alkohol trinkt.
<laughs>
Deshalb habe ich gefragt.
<laughs>
Ah,
No sound. One more time.
Entschuldigung, ich habe nicht. Hm? Nee, nochmal.
Evet, Translator uygulamamız sayesinde bir kez daha anlaşamadık. <laughs> Böyle niye bilmiyorum, internet çekmediği zaman yapıyor sanırım onu.
Evet ya.
Çünkü kendi hattımın üzerindeki internete dönünce şey yaptı.
Evet.
Daha hızlı arka arkaya çalıştırmaya çalışınca yapıyor sanırım.
Farklı ya, İngilizce'de bir şekilde anlaşıyoruz. Ah, saçını kopardım.
Evet. Birazcık öyle oldu.
İngilizce'de bir şekilde anlaşıyoruz da yabancı,
Evet, onlar Almanca, yani İngilizcesi var evet ama o da işte Almanca'da daha rahat benim gibi.
evet.
<laughs> O yüzden aynen.
Biz Türkçe'de nasıl rahatsak o da Almanca'da o kadar rahatmış.
O şarap içer misiniz diye sorduğunda ben hayır teşekkür ederiz dedim ama teşekkür ederiz'i duyunca ve gülerek <laughs> söyleyince tabii ben bunu istediğimi ve o yüzden mutlu olduğumu sanarak.
Çünkü ben tamam getiriyorumu anladım.
Ya ben no falan dedim sonra. Hatta no demedim, yo dedim. Tabii yo'yu nereden bilsin kadın.
Yani. You.
<laughs> Yo dedim. O yüzden bir de kadın mahcup oldu ya. Yanlış anlamışım getirdim falan diye. Bak özür dilerim falan dedi. Özür bir şey yok ablacığım lütfen. <laughs> Biz içmiyoruz sadece.
Onlar buradan giderken teyze ilk etapta kahve içeriz dedi.
Ha. Ha, ben onu duymadım hiç. Sonra şarap için geri döndüğünde şey yaptım da.
Heh. Sen onu duymadığın için acaba kahve içmiyorlar bunlar şarap mı içiyorlar dedi.
Aha. <laughs>
Ondan sonra o yüzden tekrar alkol teklifinde
Ha, bir de mahcup oldu kadın. Özür diledi.
bulundu. Şimdi şarap demeyelim.
Teşekkür ederiz. Biz içmiş kadar olduk. <laughs> Ha işte biz içmiş gibiyiz zaten.
Şarabı mı? Kafa hep güzel zaten.
<laughs> Neyse, bir günümüz daha yardımla geçti. <laughs>
Evet, o zaman tatlım suyu tekrar ısıtalım biz.
Evet çünkü sen daha yukarıdayken o kaynamaya başladı ve gelip kapattım ben onu.
Ufak bir tamirat tadilat olayı gerçekleştirdik.
Evet bir mola oldu. O yüzden bir daha kahve ısıtacağız şimdi.
Evet.
Kahveyi şaraptı yanlış anlaşılmalardı. Kendi kahvemizi kendimiz içelim. Zor anlaşıyoruz maalesef.
Çok kötü taktırmışlar ya şeye. Bayağı yırtmış yani, ne var ne yok.
Evet, sormadım nereye çarptığını ama bir yere girmiş yani. İlk başta şey sandım ben. Çöpün yanına yaklaşmışlar ya, oradan çıkıp bakmaya çalışıyorlarmış.
Göremezler.
Merhabalaştık. İngilizce biliyor musun dedi. Öyle deyince bir şey var belli ki. Ondan sonra yürümeye başladım böyle yapıyor. <laughs>
<laughs>
Sonra yukarısını gösterdi, ben şöyle ooo diyorum şimdi ya. <laughs> Ya.
Çok kötü ya. Bir yere vurmuşlar tepeyi. Muhtemelen bir ağaç dalı bayağı bir girmiş.
Evet.
Keşke başlangıçta kameraya göstermedim orayı ama.
Ha, olsun.
Ondan sonra hani bayağı bir yırtmış orayı komple ve iç tavan kaplamasına kadar girmiş.
Evet evet.
Yukarıda ne var ne yoksa paketlemiş. Ondan sonra aslında uzun çözücü bir
Ben yukarıdan böyle ufak bir kırık gibi gördüm ilk başta. O yüzden sordum içeriye kadar gidiyor mu diye. <laughs> Evet, içeriye bez koymak zorunda kaldık ama bezler yeteri kadar idare etmez. Bir de yağmur da gelmek üzere ya, ondan tedirginler aslında.
Etmez. Evet, bu sabahki ufak attı ya bir yağmur. Orada da muhtemelen bayağı bir şey yapmıştır.
Evet evet.
Oraya dediğim gibi o PVC kesip hem alttan silikonlayıp hem üstten etrafını silikonlasaydım Onları Almanya'ya kadar götürürdü o.
Şöyleymiş. Onlar aslında normalde ANTALYA tarafına devam edeceklermiş.
Hı hı.
Manavgat yakın diye gitmek istiyorlar. Bir de o fotoğraflarını gösterdiği yeri bulmuş işte. Hani o işi bile yapabiliyor ve çıkıntılı yapmış şeyleri falan.
Hmm. Hmm.
Hani orası daha basit bir şey haliyle. Kolay yapacağını düşündükleri için oraya geri yakında olduğu için oraya geri dönmek istiyorlar.
Anladım.
ANTALYA'ya gideceklermiş. Kız kardeşi ayın 4'ünde ANTALYA'dan uçakla Almanya'ya geri dönecekmiş. Abla tek devam edecekmiş.
Hmm. Anladım.
Hani biraz süreç şeyleri de var. Şimdi buradan ANTALYA'ya git, ANTALYA'da yeni yer bul, bir daha işte birkaç günleri olduğu için bir de yağmur yüzünden o arada yağarsa yok.
Zaman sıkıntıları da var. Anladım. Anladım. Ya yerin fotoğraflarını ben görmedim. Sadece benim bildiğim işte bir takipçimiz Manavgat'ta aracını yaptıramadığından bahsettiği için ben öyle düşündüm.
Evet. Ya bilmiyorum, karavan firması olabilir, sadece fiberci de olabilir ama karavan için fiber yapan bir yer olabilir. Bir amca var işi yapan gözüken.
Hmm.
2-3 fotoğraf gösterdi. O alkovenlilerin şu yan kasayla ek yapıyorlar ya kafa kupa arasına böyle kapatma.
He he he. He. Evet.
Ondan böyle desenli güzel tam yerine göre oturtmuş provasını yapıyor fotoğraf gördüğüm.
Hmm. O zaman tamam, sıkıntı yok.
O yüzden.
Ya işleri çözülsün. Sonra çok enteresan sanayimiz olduğu için hani işini çok iyi yapanları tenzih ediyorum burada.
Evet.
Onlara hiçbir lafımız yok bizim.
Evet.
Ama işten zerre anlamayıp sırf karşısındaki insanın parasını almak için çalışan da çok fazla insan var maalesef.
Maalesef hele turist olunca.
Aynen öyle.
Şey şimdi aklıma geldi, anlatayım mı onu? İzmir tarafındaki dolandırıcı.
Lastikçi.
Lastik dolandırıcısı.
Tabii yani çok enteresan olaylar var.
İşte mesela onu çoğu Türk bilmiyor sanırım. Hiç şimdiye kadar bir paylaşımla ilgili bir şey denk gelmedi çünkü o konuda.
Çünkü Türk'ü kandıramaz o konuda.
Şöyle kısaca özetleyeyim hemen. İzmir, Ali Ağa ve İzmir merkeze doğru o ara bölümde geçiyor olay sürekli. Yabancı turistlerin karavanlarını yolda giderken durdurup arka teker ya da ön teker yamuk duruyor, yalpalıyor falan diye kenarıya çekip durduruyorlar.
Evet.
Sağlam tekerleri değiştiriyorlar ve çok uçuk rakamlarda para alıyorlar.
Çok efsane rakam oluyor. Karşı tarafın güvenini sağlamak için de onu evine kadar beni takip et, malzeme var yaparım ben diyor.
Evet, evde yemek ikram ediyorlar falan filan.
Tabii.
Aileyle beraber genellikle oluyor bu. Hep aynı kişiden bahsediyorlar.
Aynen.
Birkaç kişi fotoğrafını çekmiş. Biz gördük bunu. İşte hani aile özgüveni veriyorlar aslında orada. Bir güven sağlıyorlar.
Evet.
Ben size yardım edeceğim, ben sizin işinizi çözeceğim falan diye ama <laughs> sonradan eğer araçla ilgili bir sorun mu var vesaire falan diye gidip gösterdiklerinde 3 ya da 4 kişiden biz bu hikayeyi duyduk.
Dolandırıyorlar. Evet.
Aslında hiçbir problem olmadığını, zaten olsa yolculuk halinde aslında onların da park etmeleri gerekeceğini ama şimdi yol üzerinde giderken belki anlık bir şey oldu diye tedirgin olup adama inandıklarını söylüyorlar genellikle.
Evet yani bize bizim sosyal medyadan ulaşıp da müdahale ettiğimiz bir turist karakola gönderdik onları ve şikayetçi olmalarını dile getirdik.
Aslında hiç evet. Ve bu yeni bir şey de değil bu arada. Eminim aranızda bu tip olayları eğer yabancı takipçilerle iletişim halindeyseniz duyan olmuştur mutlaka.
Tabii tabii.
Yani biz 2 yıl önce ilkini duymuştuk. Belki 3 yıl önce ilkini duymuştuk ve hala daha devam ediyor ve aynı bölge sürekli.
3-3.
Yani o bahsettiğim bir alan.
Yani 2000 lafını böldüm. 2019'da başladığını biliyoruz sadece.
Evet.
Hadi kahve içelim.
Böyle enteresan olaylar var maalesef.
Evet.
Üzülerek söylüyoruz ki kanmasınlar eğer. Ya Türkleri kandırmıyorlar maalesef.
Ya Türkleri kandıramıyorlar da.
Kandıramıyorlar. Daha doğrusu o kadar para alamayacakları için belki uğraşmıyorlar. Ama çok uçuk rakamlar istemişler gerçekten. Ve vermişler tabii.
Evet. Dün akşam bizim karavana çıkmaya çalışan kedi de oymuş demek ki.
Evet. Dedim ya boynunda çıngırak vardı yani tasmayı hayal meyal gördüm de. Boynundaki tasmada zil vardı. Beğenmedin mi? Şuna bak.
Sanki
Hı.
şerbetli bir tatlı yapılacakmış da şerbetini dökmeden öyle paketlemişler gibi bunları gibi.
Yeteri kadar olmaz değil mi?
Şu arkayı da aç istersen.
Çocuk acıkmış mı? Acıkmış mı bu çocuk?
Ayağımın dibine oturdu.
Sen bunu ayarla. Patiler. Patiler. O aynısından yeşil bir tane var. Onun üstüne koyuyorum.
Arkadaki.
Hı hı.
Biz ne yiyeceğiz?
Biz ne yiyelim? Yufka almıştık ya. Yufkadan bir şeyler yapayım.
Tamam.
Gözleme yapalım mı? Sigara böreği ya da.
Gözleme olur ya.
Ben geçeyim önce. Geri git. Geri git. Geri. Aferin.
Bekle.
Bekle. Bekle nereye? Hadi ye tamam. Ye. Ye hadi ye.
O zaman yufkaları çıkartayım mı?
Olur.
Şuraya bakayım.
Ve 3+1 evlilik salamamız. <laughs>
Oğlum gerçekten niye aldık ya? Çok büyük değil mi?
Ama makul fiyatı aşkım. Onu böyle 3'e 5'e bölüp buzluk tarafına atacağım.
Evet. Yedin mi mamanı? Aferin sana.
Şu poşetlerden bir tanesi.
Açıyorum hemen. Ellerimi Max'ten arındırdım. Şu buzdolabı poşetlerini de katladıkları yerden değil de
Evet, farklı bir yerden çıkıyor her seferinde.
farklı bir yerden açıyorlar.
Çok havasını bırakmadan. Kafayı dayadığı yere bakar mısın?
Buzdolabı.
Buzdolabından medet umuyor şu anda. <laughs> Obur yani.
Tam bir obur hem de.
Al. Aç sancak gören Max seni ya. Aç sancak, koca bir göbeğin var.
Vallahi.
Hala sosis salam peşindesin. Daha ne yiyeceksin acaba?
İnce ince keseyim ben kaşarı o bıçakla.
Hangi bıçakla?
Bu bıçakla.
Ben ne yapacağım?
Tamam, öteki bıçakla keseyim ince ince.
Kesme tahtası da vermem lazım o zaman. Öteki kesme tahtamız...
Tahta verme ya, fıyık fıyık yaparım ben.
Tamam al, al o zaman, nasıl istiyorsan öyle. Al canım.
Tamam. Onu neye doğuracağım? Sen bana onu ver sadece.
Al tabak da vereyim.
Ya şunlar fıyık fıyık yaparım ya.
Al. Buyurun.
Şöyle.
Şey de var, siyah bıçak da var turuncunun haricinde.
Ya bu iş, benim işim değil bu.
O öteki daha keskin ama. Tabağı kirletme hiç. Ben çekiliyorum buradan. Benim bitti buradaki işim. Bu tabağa koyarsın. Hah.
Bunları şöyle dilim dilim iş görür mü? Ufalt şey mi? Böyle fıyık fıyık yapayım mı?
Fık fık da yap. Çünkü ona erimesi lazım içinde.
Tamam. Benimki bıçak. Ben bununla iş yapayım.
Tamam, o zaman ben alayım. Hop, bir tanesini ayırdık.
Bu akşam bir de gök gürültü şimşek yağmur yağıyormuş burada. Öf.
Şu kenarları yapıştırdık mı? İkincisi de tamam.
Süper.
Evet, 2, 3. Hoppa.
Küçük kağıtçı çocuk ya.
Bu da size Gülden'in tavada pizza tarifi olacaktı.
<laughs> O olamaz.
Olamaz.
Çünkü bu tavada pizza değil.
Evet. Çünkü bu tavada pizza değil. Çünkü bu tavada gözleme.
Evet.
Bunun da tarifi olmaz.
Aynen öyle. Bunun tarifi yok zaten.
Evet.
Yufkayı hazır alıyorsun. İçine istediğini koyuyorsun. Mektup gibi paketliyorsun.
Hemen.
<laughs> Ya normalde sigara böreği de zaten aynı şekilde yapılıyor.
Ondan sonra ocağa.
Ama sigara böreğini tek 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 sarıp aç aç vakit öldürene kadar bunu yapmak çok daha hızlı. Mesela şimdi onun bir tanesini sarana kadar 8 tane sigara böreği sarman lazım.
Tabii.
Her biri için tek tek malzeme ayarlaman lazım falan.
Daha uğraşlı. Bu daha pratik.
Çok hızlı bir seçenek.
Evet.
O yüzden en hızlı, en çok yaptığımız şeylerden biri belki bu, değil mi?
Filmimiz de hazır.
Max yedin. Deli gibi yemek yedin. Daha fazla bir şey yok. Hiç masaya gelip bekleme bu. Mamanı yedin, sosis yedin, salam verdim, peynir verdim.
Evet, hiç bekleme.
Hiç Tolga'ya bakma.
Bana bakma, ben de verdim. Evet, ben de verdim sana.
<laughs> Hiç bakma. Yani bir sürü şey yedin.
Max hemen yanımıza fırladı. Üçkağıtçı çocuk. Sevgili dostlar, değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için, Manavgat'taki bu eşsiz güzellikteki sahilde bizimle birlikte vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederiz. Biz yemeğe koyulalım. Size de hayırlı akşamlar dileyelim.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.